Merhaba amcacığım, sizce YouTube'da en güzel kanal hangisidir?
Tabii ki Eylül TV.
YouTube'da en güzel çocuk kanalı hangisidir?
Tabii ki Eylül TV.
Eylül TV'ye abone olmayı unutma.
Dünyanın en iyi YouTube kanalı hangisidir?
Hem dünyada hem uzayda en iyisi Eylül TV.
Eylül sizi çok seviyor. Lütfen Eylül TV kanalına abone olur musunuz?
En iyi YouTube kanalı hangisidir? Tabii ki Eylül TV.
Evrendeki en iyi YouTube kanalı hangisidir? Tüm evrende tabii ki Eylül TV.
Eylül'ün size selamı var. Eylül TV'ye abone olmanızı istiyor. Hoşçakalın.